Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'a hamd edelim. Çokça hamd edelim. Yani alnımızı secdeden kaldırmasak Rabbimize şükretmemizi tam yapmış olamayız. Hamdimizi tam yapmış olamayız. Allah bize kendi kelamını dinleme ve anlatma, anlama lütfu vermiş. Bir de bunu gündeme getirme lütfunu da vermiş. Yani biz bu nimete ne kadar şükretsek az değil mi? Bütün dünyalar dolusu varlıklar adedince hamdolsun Allah'a. Gökler dolusu varlıklar adedince hamdolsun Allah'a. Ve dünyada dolaşıyorduk, geçmişi konuşuyorduk ve Allah elçilerini gündeme almaya çalışıyorduk. Hamdolsun Allah'a. Allah bize fırsat tanıdı, lütuflarda bulundu. Göklerin yerin yaratılışından, hatta varlığın ilk başlangıcı kalemden, atamız Adem, anamız Havva ile başlayan serüvenimizden bugüne kadar geldik ve bugün Allah'ın yardımıyla gündemimizde Musa ve Harun aleyhisselam olacak. Dünya yeni bir döneme doğru gidiyor. Dünya değişiyor. Dünya tarihinin, insanlık dünya tarihinin son dönemindeyiz ama insanlık tarihinin, İslam tarihinin, peygamberler tarihinin ilk çağlarındayız ve ilk çağlar da yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyor anlatımımızda. Biz Bismillah diyerek başlayalım. Rabbim bu gündeme alacağımız elçisi, Kelimi, Kelimullah olan Musa aleyhisselam ve kardeşi Harun aleyhisselamla ilgili Kasas suresinde daha işin başlangıcını anlatmaya başlıyor. Biz de buradan takip edelim. Ya değilse Bakara suresinin atamız Adem Aleyhisselam'ı gündeminden sonra seksen belki yüz kadar ayet Musa Aleyhisselam, Harun Aleyhisselam ve İsrail oğullarıyla ilgili. Araf suresinde Adem, Nuh, Hud, Salih, Lut ve Şuayb Aleyhisselam'dan sonra surenin hemen hemen yarısı Musa, Harun Aleyhisselam ve İsrail oğullarıyla ilgili. Takip edeyim. Yunus suresinde yine gündemde Musa Aleyhisselam ve İsrail oğulları var ve karşı taraftaki Firavun var.
Hud suresinde çok kısa geçmiş Rabbim Musa ve Firavun kavgasını. Yusuf Aleyhisselam İsrailoğullarının işte Yakup Aleyhisselam'dan sonraki atalarından ve bir sure hep gündemde ve Taha suresi, Kev, İsra suresi İsrailoğullarının hem Musa Aleyhisselam dönemiyle ilgili hem de daha sonraki dönemleriyle ilgili bilgileri verir. Taha suresi yine Musa Aleyhisselam'ın kendisine vahyin geldiği andan itibaren ama doğumunu da gündeme getirir biraz sonraki ayetlerde. Şuara, Nemil, Kasas ve diğerleri diğerleri. Yani Musa Aleyhisselam'ı benim burada anlattığım kadar bilmeyin. Bu Kur'an'ı baştan alın sona kadar okuyun. Bir daha baştan sona kadar okuyun. Bir daha, bir daha, bir daha ölünceye kadar bütün bilgilerin kaynağı. Yani bir geçmişin bir hatırası olarak değil. Geçmişi anlatırken Rabbim, geleceği anlatırken Rabbim, bugünü anlattığını bilerek okuyun, okuyalım. Bu anlatılan tarihte, geçmişin tarihinde, geleceğin tarihinde sosyoloji var, psikoloji var, hukuk var, aile var, savaş var, barış var, ekonomi var, siyaset var ve bütün dünya hayatı baştan sona kadar hem geçmişi anlatırken, hem geleceği anlatırken, hem ilk Fatiha suresinden Nas suresine kadar bütün alem, insanlık, cinler, melekler, Müslümanlar, kafirler, bütün çeşitleriyle hepsi bu kitapta gündemde. İnşallah bu kitap artık yaşadığımız şu dünyanın sarsıntısından kurtulabilmenin rehberi olacak. Şüphesiz rehber zaten. Biz ona yönelelim. Gelin bütün bilgilerden, bütün hayat tarzlarından, bütün sistemlerden yüz çevirelim ve Rabbimize yönelelim. Rabbimiz bize kitabıyla konuşsun, elçisiyle rehberlik yapsın. Bakınız bu iş nasıl güzel olacak. Ve Musa Aleyhisselam'ı İbrahim suresinde gündeme getirirken en ehriç kavmeke minez-zulümati ilen nur dedi Rabbim. Kavmini, kavmini karanlıklardan aydınlığa çıkar diye onu görevlendirdiğini söylüyor. Ve o ayetten önceki ayette ise Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili olarak لِتُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ.
İnsanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için görevlendirdiğini söylüyordu. Şu anda dünya ne kadar karanlık. Geçmişin karanlıklarını Allah bize anlattı. Nuh, Hud, Salih, Lut, Şuayb, İbrahim kavimlerinde ve şimdiki dünya belki o günkü dünyalardan çok daha karanlık. Ama kurtarıcı rehber var. Her bir bölgede bölgesel, kavimsel Musa Aleyhisselam önderliği var. Ama enter, bütün evrensel dünyayı karanlıklardan aydınlığa çıkaracak ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem var. Şimdi Kasas suresinden Musa Aleyhisselam'ı Rabbim nasıl anlatmaya başlamış? Biz de o başlangıçla devam edelim. Bakalım Allah ne gösterir. <clears throat> Tasin Mim diye başlar Rabbim. İşte apaçık kitabın ayetleri. Biz sana kime? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a. Biz sana kime? Her birimize ayrı ayrı. Bütün insanlığa, ama kabul edenler Müslümanlardan, Müslümanlar olduğu için özellikle Müslümanlara Rabbim diyor ki sana, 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 hepimize bak. Rabbim bizimle konuşuyor. Netlu aleyke min nebe'i Musa ve Firavune bil hak likami yu'minun. Biz sana Musa ve Firavun'un haberini hak olarak okuruz. İman eden bir topluluk için. Haberi okuyan Allah. Haberin özelliği hak olma özelliği. Haberin konusu Musa ve Firavun. İkisinin arasındaki kavga. Şimdi Rabbim haberi okumaya başladı. Okuduğu bu haberi Mekke'de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dünyaya okudu. Aynı okuduğu haberi bugün bize okuyor ve biz de bize birbirimize okuyoruz. İnne Firavune ala fil ard. Firavun yeryüzünde büyüklendi. Açacağım inşallah. Ve ceale ehleha şian, halkı, toplumları, insanları gruplara ayırdı. Yestaz'ifu taifeten minhum, onlardan zayıf olan bir kısmını bir kısmını zayıflaştırdı, ezdi. Yüzebbihu ebnâhum, oğullarını boğazladı.
Ve yestahyi nisaehum, ve kadınlarına da hayat verdi ama onların da iffet ve hayalarını yok etti. Kadınlar hayatta kaldı, erkekler soykırıma uğradı ama hayatta kalan erkeksiz kadınların varacağı yere de vardırdı. İnnehu kâne minel müfsidin. O Firavun yeryüzünde bozgunculardan biriydi. Şimdi ortamı anlattı Rabbim. O günü biz buraya taşıyalım ve bu olay ve bu anlatılan ülke neresi onu tanıyalım. Bu ülke o gün için Mısır. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri tarafından ihanete uğradıktan, kuyuya atıldıktan sonra kervanın götürüp sattığı ülke Mısır. Ve Yusuf Aleyhisselam'ın sarayda güzel günler geçirdikten sonra kadınlar skandalına adı karışıp zindana gittiği ülke. Ve Yusuf Aleyhisselam'ın zindandan, zindandan yeryüzü devletine melik olarak Allah tarafından takdir edildiği ülke. O ülkede Yusuf Aleyhisselam'la birlikte İslam, Allah'ın dini hakim oldu. Bu iki yüz yıl devam etti. Müslümanlar, yani İsrailoğulları güzel günler yaşadılar. Ve halka adalet, hayır, iyilik ve İslam'ın nimetini götürdüler. Ama iki yüz yıl sonra devran döndü. Mısır'da yönetim buradaki ismiyle Firavunlar sülalesine tekrar döndü. Firavun egemen oldu Mısır ülkesine. Ama Allahu Teala yetkisinin geniş olduğundan ve dünya egemenliğinden dolayı inne firavne ala fil Mısır fi Mısır demiyor, fil arz diyor, arzda. Ve iki yüz yıl Musa Aleyhisselam'ın dünyaya gelmesine kadar iki yüz yıl Firavun Mısır'da, yani dünyada egemen. Öyle bir hayat sürüyor ki yeryüzünde hiçbir kimseye özgürlük vermiyor. O kendi tanrılığını, kendi ilahlığını uygulamak ve kendini tanrı olarak tatmin etmek yolunda.
Ama bu arada İsrailoğulları yani Müslümanlar ezilmişliğin, zayıf bırakılmışlığın hepsini yaşıyorlar. Ki yaşadıkları hayat, inanmadıkları bir hayatı zorla yaşatılıyorlar. Kendileri Müslüman, ne kadar da iki yüz yıldır Firavun'un eğitiminden, sisteminin egemenliğinden etkilenmişlerse de nihayet Müslümanlar inanmadıkları bir hayat onlara zorla yaşatılıyor ve aralarından bir özgürlük lideri ya da önderi ya da bir peygamberi çıkar korkusuyla dünyaya gelen erkek çocukları da öldürüyor. Ve erkekleri öldürülen bir toplumun kadınlarını da nasıl kullanıyorsa öylece kullanıyor. Güya onlara haklar, hukuklar veriyor, özgürlükler veriyor ama onların da iffet ve hayası kalmıyordu. <coughs> İşte böyle bir ortamdı o günkü Mısır. Halklar, bir yöneticiler, egemen güçler, bir de ezilenler. Ezilenlerden bir tanesi de İsrail oğulları. İsrailoğulları bizim tarihimizin, peygamberler tarihinin, İslam tarihinin Yusuf Aleyhisselam'la başlayan ta İsa Aleyhisselam'a kadar devam eden bir çizginin Kur'an'da anlatılan önemli bir bölümüdür ve belki de sadece Yusuf Aleyhisselam'dan ve hele hele Musa ve Harun Aleyhisselam'dan sonra Rabbimin anlattığı insanlık tarihinin temel yapı taşları İsrailoğullarıdır. Hem Müslüman dönemleri anlatılır hem de Yahudi ve Hristiyan dönemleri anlatılır. Yani bugün İsrail dediğimiz insanların İsrail diye tanıdığı, Yahudiler diye tanıdığı bir halkın serüveniyle başlayacağız. Ama sakın ha yanlış söylemeyin. Şu anda okumamıza, gündemimize temel teşkil eden İsrailoğulları Müslümandır. Hala tarihte Yahudilik yoktur, Hristiyanlık yoktur ve İslam var. İslam'ın karşısında Nuh kavminden beri devam eden halkın egemenliğine, insan tanrılığına dayalı bir sistem ki bugünkü ismiyle demokrat ve laik, seküler, liberal bir sistem var dünyada. Daha ne Yahudiler var tarihte ne de Hristiyanlar.
Bugüne uyarlayayım ben bu Mısır ve Firavun ve İsrailoğullarını. Bugün bütün dünya, ha bu arada Firavun'un egemen olduğu bir dünya var ama bazı bölgelere de egemenliği ulaşmıyor. Mesela Musa Aleyhisselam'ın bir adam öldürüp kaçtıktan sonra sığındığı Medyen halkının yaşadığı coğrafyaya, ki orada zannedersem Şuayb Aleyhisselam, oraya Firavun'un yetkisi yok. Bugüne de bunu taşıyacağım inşallah. Bugün dünya inne fil ard inne firavune ala fil ard. Bugün dünyada Firavuni bir sistemin, yani ene rabbükümül ala, en büyük Rabbiniz benim diyen, benden başka ilah yok diyen ve bugün tanrılığını, tanrısallığını bütün dünyaya baskı ile, siyasi, ekonomik gücüyle, askeri gücüyle dayatmaya çalışan bir dünya sistemi var. Bugünkü bu dünya sistemi insanları gruplara ayırdı. Aynen o gün Mısır'da Firavun'un yaptığı gibi sadece Müslümanları değil, Avrupa'ya da kaç devlet var, kaç halk var bir değerlendirin. Rusya kaç parça oldu? Yugoslavya kaç parça ayrıldı? Lüksemburg, Belçika, Almanya, Avusturya bunların hepsi beraberdi. Ne oldu? Portekiz, İspanya, bu Avrupa ve Amerika dünyası, Güney Amerika hep halklar gruplara ayrılmış. Afrika ise paramparça. İslam dünyası daha yüz yıl, hele hele iki yüz yıl öncesine kadar tek bir kalp olan iyi ya da kötü günahlarıyla beraber İslam dünyası ise şu andaki Afrika'daki ülkeleri sayacak gücüm yok. İşte Uganda, Çad, Somali, Nijer, Nijerya, Fas, Tunus, Cezayir, Libya, Mısır, Arabistan kıtasında Libya, şey Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Abu Dhabi, Dubai, Katar, Bahreyn, Umman, Yemen ve Suriye, Ürdün, Irak ve Irak'ta şu anda kaç devlet var? Suriye ne kadar devlete bölündü? Bu Kafkaslar ve Anadolu'da Türkiye, Azerbaycan ve Kafkaslar'daki Çerkezler, Çeçenler, Dağıstanlar, ayrı ayrı Tatarlar, Kazanlar, Türk dünyası, Orta Asya'dakiler, Türkmenler, Kazaklar, başka Tacikler, kimler varsa Özbekler ve Çin egemenliğinde yaşanan dünya, Pakistan, Bangladeş, Hindistan ve Malezya, Endonezya vesaire. Bunların hepsi, hepsi tek bir çatı altında kardeşçe yaşayabilecek olan ve yaşamaları da Allah tarafından kendilerine emredilen ve hepsi dinim İslam diyen, Rabbim Allah diyen, Müslüman dünyasını kastediyorum, ve kitabım Kur'an diyen ve bugün dünyada hepsi oruç tutan, namaz kılan kimseler. Ama dikkat edersen dünya ne kadar paramparça. Hristiyan dünya da öyleydi. Hepsi, hepsi İsa peygamberim diyordu. Rabbimiz diyorlardı. Dua ediyorlardı. Bayramları, seyranları birdi. Ama bir bakıyoruz ki yaşanılan bu dünyada ne zaman ki Mısır'ın firavunlarının benzeri bir dünya devleti kuruldu dünyada, artık bunun tarihini iki yüz yıla genelde ben öyle ifade etmeye çalışıyorum. Yani Fransa ihtilaliyle beraber dünyada Hristiyanların da Müslümanların da egemenliği, egemenlik demeyeyim, siyasal gücü bitti. Dünyada demokratlar egemen oldu ve onlar da halkları böylece ayırdılar. Daha da doymuyorlar. Ellerinden gelse bugünkü dünya devletlerinin de küçük küçük devletçikleri de parçalayacaklar. Ama şu iddiadan da vazgeçmiyorlar. Bütün dünya tek bir ülke olacak. Bütün dünyada biz varız, başka kimse yok diyorlar. <clears throat> Çocukların öldürülmesine gelince Musa aleyhisselam daha dünyaya gelmezden önce bir kanun çıktı. Şunu söylesek herhalde abartmış olmayız. Daha dünyaya gelmezden önce, daha dünyaya gelmezden önce ölümüne yasa çıkartılan bir çocuktur Musa aleyhisselam. Daha dünyaya gelmedi. Suçu da yok, günahı da yok. Kimse, kimse onu sorgulayamaz. Muhakeme de edemez. Ne hakkınız var? Ama adam dünya devleti ve başkanı dedi ki Musa doğar doğmaz öldürülecek. Bu yüzebbihu ebnâhum me nasıl geçildiğini anlatacağım. Peki Musa doğar doğmaz öldürülsün de Musa kim? Bunu kim bilecek? Bunu da bilmediklerinden dolayı İsrailoğullarının kadınlarının dünyaya getirdikleri her erkek çocuğu öldürün dedi. Bu kadar. Bu kanun. Yasadır bu. Bu yasaya kimse karşı gelemez. Toplumun mutluluğu için bu geçerlidir. Ve herkes buna boyun eğmelidir de dediler.
Bugün ise bu nasıl uygulanıyor? Biliyorsunuz bugün bütün dünyada egemen güç olan devlet, dünya devleti bütün rahimleri kontrol altında tutuyor. Yani hangi kadına ne zaman bir çocuk düştü, ne zaman bir kadın bir çocuğa hamile oldu, bu, bu kadın beyaz siyah olsun, Türk, Arap olsun, Kürt olsun, Brezilyalı olsun, Zenci olsun, Kızılderili olsun, İngiliz olsun fark etmiyor, Rus olsun fark etmiyor. Ve bu bütün dünyayı bloka altına almış olan bu devlet diyor ki dünyaya gelen çocuklar hemen bizim bilgimizde olacak. Daha dünyaya gelir gelmez, ana rahminde dünyaya gelir gelmez hemen kontrol altında tutulur ve dünyaya geldiği zaman da ona ne işlem yapılacaksa yapılır. Ve böylece ve böylece çocuğun çocuğun Musa olmasına engel güya kendilerince bir sistem uygulamış olurlar. Hatta çok enteresan, diyelim ki İngiltere'de bir kadın hamile oldu. Bu kadın bu kadın Belgrad'a geldi. Derler ki aa bak Belgrad'a bir kadın geldi, onu takip edin. O kadın bir çocuğa hamile. O Azerbaycan'a geldi. Oradan Özbekistan'a geçti. Yine hala takiptedir. İnsan dünya devleti takip ediyor ve dünyaya gelir gelmez de hemen eline alır, ne yapacaksa yapar. Ayrıntıya girmiyorum. İşte böylece bu bu takip edilen, dünyaya gelen çocukların takip edilmesinin dışında artık ben yani ifade etmekte güçlük çekiyorum, rakam bilemiyorum. Sadece bulunduğunuz şehri düşünün. Acaba o şehirde ana rahminden alınıp da öldürülen günlük, aylık ya da senelik çocuk ne kadar? Doğar doğmaz öldürülen, kaçırılan ya da bir sefaletin içine götürülen çocuk sayısı ne kadar? Artık erkek ve kadın da ayırt edilmiyor. Ya da hayata adım attırıldıktan sonra bilimin, ekonominin, oyun eğlencenin, savaşın ve güzellik dünyasının ya da başka dünyaların eline düşen çocuklar, kızlar ve kadınlar, o da ne kadar, onu da düşünelim. Ayrıca erkeklerin öldürüp de kadınların hayata getirildiği bir dünyanın bugünkünü söylemeye çalışayım.
Bu arada Müslümanlığından utanan bir dünya çıktı ortaya. Utanıyor Müslüman olma. Hem Müslüman hem de utanıyor. Nesinden utanıyor? İfade etmeye çalışayım. Allah bu kitapta diyor ki, yani kadınlara hayat verdi, erkekleri öldürdü diye örnek veriyorum. Erkekler nasıl öldürülür? İyi bakın. Müslüman bir dünyayı düşünün ve bilim adamları var, din adamları var, herkes, herkes var, her çeşidi var. Allahu Teala'nın mirasta bir kadına bir erkeğe iki hisse verdiğini utanarak söyler ya bu yorumlamaya çalışır, bu böyle değil diye. Alışverişteki şahitlerde iki erkek olacak, olmazsa bir erkeğin yanında iki şahidin, iki kadın şahidin bir erkekle beraber şahitliğinin ayetini de utanarak söyler ya da yorumlamaya çalışır ya da bu olmaması lazım der. Dahası var. Allah aile sisteminde erkeği erkeği sorumlu tutmuş. Bunu utanarak, sıkılarak söyler ya da reddeder, böyle şey mi olur? Böyle bir dinse ben Allah'ın böyle bir dinini kabul etmem der. Dahası var, Allah bir erkeğe dört tane kadın ve kıyamete kadar devam eden yasasında cariyeler vermiş, lütfetmiş, böyle bir yasa getirmiş. Bunu zaten hiç söyleyemez. Başka herhalde bu kadar. Ve şeyler, mahremiyetler, kadının tesettürü, aa işte çarşafa mı büründü, kara çarşaflar bilmem neler ya da Müslüman olduğu halde ya ne yapalım işte bu olur olmaz gibi düşünceler. Böyle bir hayatın içinde Müslümanların ezikliğinin yanında ben kadınlara nasıl hayat verildiğini Mısır'da ve bugün kadınlara nasıl hayat verilip erkeklerin öldürüldüğünü çok basit bir örnekle ifade edeceğim. Bugün, bugün bir kadının şahitliğinin karşısında binlerce erkeğin şahitliğinin hiçbir anlamı yoktur. Bir kadın bir şey dedi mi o doğrudur. Yüz tane erkek başka bir şey dese buna kimsenin karışma yetkisi yok. Bir Müslümanın, bir kadının helal bir erkekle evlenip boşanması ve bir erkeğin üç ya da dört kadınla evlenebilmesinin yanında yaşanılan bir dünyada bir kadın istediği kadar erkekle beraber olabilme hakkına sahip. Çünkü onun bedeni özgürlüğü var. Beden özgürlüğü. Bir erkek de istediği kadar kadınla beraber olabiliyor. Bunda yaş sınırı da yok. Hatta erkek ve kadın birlikteliğinde de yok sınır. İşte güya Müslümanların ezildiği, Kendilerinin şahsiyetlerinin ezikleştirildiği bir dünyada, çocuklarının öldürüldüğü bir dünyada, kadınlarına güya hayat verilip sadece Müslümanların değil, bütün dünya kadınlarının, yani ben söylemeyeyim şimdi dünyayı, yani kadınların kaç yaşlarında kızların bu dünya tarafından nasıl sömürüldüğünü herkes biliyor. Bir dünyada Allahu Teala diyor ki biz de istedik ki yeryüzünde zayıf bırakılan, ezilen insanlara lütuflarda bulunalım. Onları yeryüzünün önderleri kılalım. Onları yeryüzünün varisleri kılalım. Onlara yeryüzünde iktidar verelim. Firavun, Haman ve ordularına da sakındıklarını gösterelim diyor Rabbim ve bize ayetlerini gösterecek. Yani bütün dünya bir adamın ilahlığının egemenliği altında yaşarken bütün dünya halkları, Hristiyanlar, Yahudiler, liberaller, sosyalistler, demokratlar, herkes bu dünya devletinin altında ezilirken Allah diyor ki ben bu ezilen insanlara özgürlük vereceğim, hidayet vereceğim, bir de onlara bakacağım. Bu nasıl olacak? Devam edelim inşallah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.